İyi akşamlar. Kanlıca'ya gideceğiz.
Hanımefendi yemek yiyorum da kusura bakmazsanız hemen şurada durak var.
Acelem var. Çok rica etsem. Teşekkür ederim.
Halide bir dakika konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şeyim yok. Kapatır mısın kapıyı?
Halide benim var. Bir dakika konuşalım dedim.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Lütfen kapıyı kapatır mısın?
Halide bir dakika konuşalım diyorum.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Lütfen kapıyı kapatır mısın?
Halide bak sakin bir yere gidelim, tane tane konuşalım. Halide hadi gel.
Ya, ya sen ne akla bana dokunursun ya?
Halide konuşalım diyorum, bir şey demiyorum sana, gel.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Bırak.
Gel.
Sen, sen nasıl dokunursun bana?
Bir dakika konuşalım. Ne var diyorum sana.
Bırak kolumu.
Gel diyorsam geleceksin.
Ya bırak sen
Beyefendi ne yapıyorsun?
Gel.
ne akla bana?
Beyefendi ayıp oluyor.
Ne diyorsun lan?
Ya, bırak.
Bas git işine.
Bırak.
Kızım benimle geleceksin.
Bırak müşteriyi, bırak.
Halide.
Ya bırak. Bırak. Bırak.
Benimle geleceksin.
Bırak. Bırak.
Halide geleceksin dedi. Halide delirtme beni. Lan!
İyi misiniz?
Ulan senin beynini akıtırım.
Gidelim. Bir hastaneye götüreyim sizi.
Gerek yok. Önemli bir şey değil.
Ama yine de bir doktora görünün bence.
Ben doktorum zaten. Gerçekten endişe edecek bir şey yok.
Tamam, eviniz ne tarafta? Evinize bırakayım isterseniz.
Size de uygunsa ileride bir yerde inerim ben.
Yani bu halde yalnız kalmanız doğru değil bence. Arayabileceğimiz bir arkadaşınız falan var mı?
Kimseyle konuşacak durumda değilim.
Taksici mi o ya? Vay vay vay. Ne güzel oynuyor. Ulan ne hünerler varmış sende be.
Müsaadenizle. Tabii ya.
Fatih, bunlar bela çıkarmaya gelmiş oğlum. Emanetleri hazırlayın, çocukları da toplayın.
Selamlar taksici. Vallahi mekanı zor bulduk ha. Bana davetiye göndermedin, bozuldum. Kambersiz düğün olur mu? Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Burak. Sakın saçmalamaya falan kalkma.
Vay be Halide. Sen de buradasın ha. İyi. Aslında biz daha erken gelecektik de bu fikir yüzünden geciktik. Elimiz boş geldik, kusura bakma. Ama küçük bir hediye. Umarım kabul edersiniz. Şu herhalde.
Burak ne yapıyorsun? Saçmalama.
Bana bak, burası yeri değil.
Evet. Yeri değil. Gel biz seninle başka bir yere gidelim. Şimdi kardeşinin en mutlu gününde tadını kaçırmayalım değil mi? Gel.
Burak, senin derdin benimle, bu insanlarla değil. O yüzden biz gideceğiz, konuşacağız. Sen de bu insanları rahat bırakacaksın.
E tamam işte. Ben de onu diyordum. Gidelim bir konuşalım diyordum Halide. Ama ondan önce benim taksiciyle hesabım başka. Hiç karışmayacaktın. Hiç.
Hadi gel konuşalım. Hadi.
Burak, seni pişman ederim, beni delirtme.
Fazıl, Halide Hanım'ı eve bırak.
Çek elini!
Hey!
Çek!
Beyler! Hop hop hop! Hayırdır böyle destursuz, raconsuz bizim mahallemizden bizim adamımızı alıp çıkacak mısınız?
Evet.
Hanım kızım sen şöyle ayrıl bakayım.
Ayrıl ayrıl ayrıl. Bunların hepsi kahraman olmak istiyor.
Lan gevşek. Adam gibi çekip gidecek misin mahallemizden? Yoksa biz mi atalım ha?
Hasan abi. Abi siz karışmayın, ben halledeceğim.
Ali Rıza, biz o kavşağa geçeli çok oldu. Arkadaşlar için köprüden önce son çıkış.
Sok lan o bıçağı yerine.
Ya hadi be abi.
Gel lan buraya. Gel lan. Allah sizden. Lan sizin topunuzu. Gel lan buraya. Alın lan bunları.
Ya bak bak. Bir şey Halide. Bir şey bir şey yok Halide. Nihan. Nihan. Nihan bak bak. Bir şey. Nihan. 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 Nihan.
Halide Hanım.
Burak'ı çağır bana.
Ha, e, abi.
Kim o Fiko? Gene komşu teyzen mi? Ne oluyor lan? Halide? Ne oldu? Böyle sokağın ortasındasın. Gelsene içeri. Çayımız kahvemiz var, gel konuşuruz.
Buraya seninle konuşmaya gelmedim Burak. Seni uyarmaya geldim. Bu insanları daha fazla kışkırtmaya devam edersen daha kötü şeyler olacak.
Mesela
Burak sen burada ne yapıyorsun? Hı? Niye geldin buraya?
bir şey yapmaya çalışmıyorum. Gördüğün gibi ev aldım. Restore edip oturacağım.
Git buradan bak. Bu insanlar seni burada istemiyor. Bu mahalleyi terk et.
Burak!
Beni çağırdığında artık ne olacaksa olsun dedim. Bağıracaksa bağırsın, küfür etsin, kızsın, vursun, hatta isterse öldürsün dedim. Ama yine de geldim. Umarım Haşmet amca bana tuzak kurmak için seni kullanmamıştır.
Benim babam işlerine kadınları hiçbir zaman karıştırmadı. Hele ki masum çocukları. Asla.
Ama senin baban benim ailemi yok etti. Annemi, abilerimi. Sen de bunu biliyordun. Bütün bu gerçekleri bilmene rağmen utanmadan karşıma çıktın. Beni sevdiğini söyledin. Nasıl acı çektiğimi gördün. Ama sustun. Öyle mi Burak?
Bilmiyordum. Yıllar önce olmuş. Bilseydim babamın karşısında dururdum. Karşı gelirdim. Biz böyle berbat bir hayatın içerisine doğduk. Biliyorsun. Bazen elinden hiçbir şey gelmiyor. Sadece hayatta kalmaya çalışıyorsun. Sabah kalkıyorsun. Acaba akşam eve gelebilecek miyim diye düşünüyorsun. Akşam yatıyorsun. Acaba sabah kalkabilecek miyim diye. Böyle berbat bir şey işte. Acımasız.
Öyleymiş maalesef. Öğrenmiş oldum.
Halide, ne yapıyorsun? Öldürecek misin beni?
Sür.
Halide.
Sür.
Soldan devam edecek. Gözünden kaçırma Ferit. Abi ne yapıyorsun sen? Başka çare yok. Fuat eline girmeden bu işi halletmem lazım.
Dur, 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 dur. Görünmeden.
Ali Rıza bak burası çok kalabalık. Yeri değil, sakin, tamam mı?
Haydi. İndir şu silahı. Bak trafikteyiz, insanlar yanlış anlayacak. Ya Allah aşkına sen birini vurabilir misin? Bir insanı vurmak ne demek sen biliyor musun? Sen doktorsun doktor. Senin Hipokrat yeminin var. Senin işin insanların hayatını karartmak değil, tedavi etmek.
Gözümü bile kırpmam.
Bir de bana deli diyorsunuz. Var ya, senin bir tarafın benden daha deli. Ama işte ben de o tarafını seviyorum ya.
Önüne bak.
Bakıyorum. Bakıyorum ama görmüyorum. Silah indirsen de bir şey değişmez. Dünya başıma da yıkılsa ben sana zarar veremem. Ama senin saçının bir tek teline zarar gelsin, bu dünyayı yakarım. O yüzden indir silahı. Bak bir sakatlık çıkacak hadi.
Sen anlamıyorsun değil mi? Ben artık ölmüşüm, kalmışım, benim umurumda bile değil. Bu iş bugün bitecek.
İniyorum ben.
İn.
Haydi bak bu çok tehlikeli.
İn dedim.
Şaş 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 yavaş sakin indir indir silahı indir lan indirin. Tamam bir şey yok indirin indir. Fiko Fiko hayır. Hayır.
Tamam abi.
İndirin.
Fuat yok. Hadi gidelim, yürü. Fuat yok. Hadi abi hadi. Fuat. Fuat yok. Fuat yok.
Fiko! İndirin silahı dedim. Ateş edeni ederim. Haydi sen de.
Babanı çağır.
Haydi. Bak. İş gitgide tehlikeli olmaya başlıyor. Babamla böyle karşılaşma istersen ha.
Karşılaşacağız. Çağırmıyor musun? Fuat Ersoylu!
Fuat Ersoylu! Neredesin? Çık dışarı! Fuat Ersoylu! Fuat Ersoylu!
Burak?
Halide. Kızım ne yapıyorsun? İndir o silahı, sakin ol.
Fuat!